Değerli takipçilerim, hayırlı, uğurlu günler diliyorum. Değerli takipçilerim, sizlere Rabbimin Ya Selam adıyla geldim. Selamlar olsun. Sizleri biraz bilgilendirmek istedim. Şu anda girdim eve. Aslında bir başka vlogum daha var. Fakat vloglarda reklamlar yüklenmiş ama görünmüyor. Ondan dolayı bir problem yaşıyoruz. Bilmiyorum ne olduğunu. Tabii ki öğreneceğiz. Ondan dolayı kanal şu anda da para kazanmıyor zaten. Sağlık olsun. Mühim olan bizim hep birlikte olmamız. 3 gün 5 gün olmasın ama biz birlikte olalım. Şimdi bugün ben biraz alışveriş de yaptım. Aslında başka işlerim vardı. O vlogda da çekmiştim. Ben bugün biraz herhangi bir nükleer savaşa karşı bir problem olursa onunla ilgili alışverişler yapmıştım. Vlogumu göreceksiniz. Ve artı ondan sonra da bazı gerekli yerlere gittim. Bu arada markete de girdim. Marketten bir tane lahana aldım. Biliyorsunuz lahana en güzel şey kış için. Evet, patim bazen şey oluyor, böyle bir yerlere oturmak istiyor. Onun için yumuşak ona bir minder aldım. Bir tane her zamanki gibi Pepsi Cola. Bir tane peynirim. Bunlar reklam değildir. Reklam olduğu zaman da ben size söyleyeceğim zaten. 2 tane süt aldım. Yoğurdum var her zamanki gibi. Köydeyken yoğurdu biliyorsunuz. Seyreden eski takipçilerim varsa eğer yoğurdu mayalıyordum ama artık yoğurdu burada bilmiyorum, süt varsa da benim haberim yok. Tabii bu benim her zaman yediğim ıvır zıvır ve sağlık bozucu cipslerden bir tanesi. Ekmeğim var, normal ekmek bunlar. Lor peyniri aldım maydanozla. Bunları karıştırdıktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa koyuyorum ve börek olacağı zaman da ayrı ayrı çıkartıyorum. Küçük bir salça aldım. Bu arada tabii ki Etiform'un bisküvilerinden aldım. Aslında çok zararlı, içinde palm yağı var biliyorum. Ama yine de alıyorum. Arada bir bazen böyle ekmek gibi değil de ben biliyorsunuz hamur işi çok yiyorum. Bu arada isterseniz yazarsanız yorumların altına bu kadar hamur işi ve tatlı yememe rağmen nasıl daha ince gözükebiliyorum. Ben kiloluyum. 1.69 boyum var ve 70 kiloyum şu anda. Yani benim 1.69 boyla 59 kilo olmam lazımken 11 kilo fazlalığım var. Evet, buna rağmen fena değil. Yani orta karar diyelim görüntü.
Şimdi çekilişimiz var biliyorsunuz ay sonunda. Ben çekiliş için geçen gün çektiğim vloglardan birinde bir hırka giymiştim üstüme, balkondaydım. O hırkanın eşi bu. Çok beğendim. Yani hem çok yumuşak hem gönderdiğim takipçimin kilosunu bilmiyorum. Çok esnek ve yumuşak olduğu için zannediyorum her bedene de olabilir. Çünkü standart beden. Yani ayın 30'unun çekilişi bu siyah hırkamız var. Seversiniz inşallah, beğenirsiniz inşallah. Dediğim gibi sizlerde çok daha güzelleri var. Çok daha yüksek meblağda şeyleriniz var. Bu sadece bizim kanalımızın birbirimizi hediyelendirerek, yani Yüce Rabbimin istediği gibi birbirimizi hediyelendirerek hoş tutmak. Başka hiçbir anlamı yok. Onun için ben o hırkayı çok beğendim, inanın. Benimki de içeride. Bunu <laughs> gönderdikten sonra bir gün giyerim. Muhakkak diyeceklerdir ki kendi hırkasını mı <laughs> gönderiyor diye. Çünkü hiç aklımın almadığı şeyler herkesin aklına geliyor. Ondan dolayı belki de ondan yanlışlar yapıyorum olabilir. Ondan dolayı bu hafta, yani bu hafta olacak tabii 2-3 gün sonraki çekilişimiz siyah hırkamız. Evet. Şimdi Lucky için demişler çok yazan olmuş. Bakın ben esasında hep köpek sahibi oldum. Fakat dediğim gibi boğazımda çok büyük bir problem yaşadığım zaman, yıllar önceden bahsediyorum. Kistik bir olay ama şeydi yani. Ondan dolayı da köpeğim, çok sevdiğim halde köpeğimi vermek zorunda kalmıştım ve çok büyük bir travma yaşamıştım o zaman. Aslında benim kedi de bana yasak, öyle söyleyeyim size. Kedi de yasak ama ne yapalım, mecburen şey yapıyoruz. Bu arada ışığı yakayım ben. <clears throat> Kusura bakmayın, bu evin balkon camı balkonun içinde kaldığı için burası çok aydınlık olmuyor ve bakın spotlar yandı halde zaten spot ışıktan başka bir şey yok. Spot ve led ışıklar var burada. Sanki çok şey bir evmiş gibi bir de öyle dekor yapmaya çalışmışlar. Neyse, ondan dolayı çok aydınlık değil ama ben de bu saatte gelebildim. Şimdi evet, bu bizim hediyemiz. Lucky'ye devam edelim.
Dediğim gibi zamanında böyle önemli bir şey geçirdim. Sonra köye geldiğim zaman çok böyle illa bir kedim veya köpeğim olsun dedim. İlk kedimi de Sarman'ı da bir arkadaşımdan, köydeki bir arkadaşımdan almıştım. Yavruydu. Sarman bir gecede hipotermiye girdi. Sıcak bir şey olduğu, iklim olduğu halde ve ben sabahleyin 4.30-5 arası oradaki veterineri kaldırdım. Dedim ki lütfen, daha önce görüşüyordum çünkü patim için. Lütfen kalkar mısınız? Gidiyor, benim canım gidiyor dedim. Sarmanım çok uysal, çok sevecen, kucağımdan inmeyen, ben yürüdüğüm zaman böyle arkamdan gelen bir patiydi. Ve veterineri kaldırdım, sağ olsun Ömer Bey de kalktı ve biz hemen onu sıcak su torbalarını aldık. Hemen iğneler yapıldı, hemen ilaçlar verildi, mama takviyesi aynı anda veterinerde, yani gece vakti düşünebiliyor musunuz? Onu yaşatmaya çalıştık. Gündüz akşam üstüne doğru eve döndüm patimle beraber. Ömer Bey dedi ki bu geceyi geçirelim, onu sıcakta tutun dedi ama o patimin, sarmanımın bir özelliği vardı. Yani çok bilinçliydi, inanın bundan daha çok çok küçüktü. Ama yani onu sabaha kadar ben sıcakta tuttum, hiç uyumadım. Sabaha karşı dalmışım. İnanır mısınız, bir gözümü açarım ki kas katı. Ya nasıl kas katı olabilir? Sıcak su torbası var. Ben gece aşağı yukarı o saatten bir saat önce falan uykuya dalmışım o ölmeden. Böyle nasıl çığlıkla Ömer Bey'e telefon açıyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. O arada köy evini yaptırırken ben o tarafta bir tane kira ev tutmuştum. Çünkü her gün köydeki eve gitmem gerektiği için ancak bir ev tutmam lazımdı ki köydeki evi yaptırabileyim. Orası da dubleks bir daireydi. O merdivenleri nasıl indim, nasıl canhıraş bağırıyorum, nasıl apartmanın içinde öldü öldü diye hemen bindim arabaya gittim. Ömer Bey'e götürdüm, dedi ki yani 1-2 saat olmuş dedi. Şimdi dünkü gibi herhangi bir müdahalede bulunamayacağız dedi. Ve ben sarmanımı köydeki evimin bahçesine gömdüm. Aynı bizim mezarcıklarımız gibi, başına da böyle belli olsun diye ve üstünü taşlarla göstermiştim. Öteki vloglarımda var zaten. Sarmanımla olan şeylerim de var benim, vloglarım da var. Tabii birçoğunuz yeni geldiğiniz için bunları bilmiyorsunuz. Şimdi gelelim Lucky'ye. Lucky burada. Şimdi size göstereceğim. Lucky neden şeyinin içinde? Ben kafes diyorum, bilmiyorum Türkçesini. İçinde.
Çünkü altına sıcak su torbası koyulduğu için orada durması gerekiyor ve onu ben çekim haricinde hemen bu klimanın önüne getiriyorum. Bu kadar yani 6-7 aylık olmasına rağmen aynı şekilde üşütmüş ve çünkü ben onu neden üşüttü? Akşamları markete götürüyorum. Hiç yürütmüyorum yerde şey olduğu halde. Hiç yürütmüyorum yerde ama üşümüş. Üşüyünce zannediyoruz karnı ağrıyor. Öyle dedi bana veteriner bey. Karnı ağrıyor. Ondan dolayı da problem yaşıyor. Bağırsakları iyi değildi. Şu anda biraz bağırsaklarını düzeltmeye başladık. Zannetmeyin ben onu oraya tıkarım da o zaman zaten kediye gerek yok ki. Ne gerek var ki ben kedi aldım yani öyle bir şey olabilir mi? Şimdi evet diyorlar hele tekir için çok kötü bir şey. Bütün kediler için öyle ama tekir için çok daha kötü bir şey. Çünkü benim tekirim çok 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 yaramaz. Ben onu gratiste bebekti böyle yerden aldım. Çünkü bakılmıyordu. Anne terk etmiş gelmiyor. Kızlar rica ettiler alabilen var mı, alabilen var mı diye. Ben onu aldım hemen ve böylece serüvenimize başladık. Ama şöyle söyleyeyim size, hani bilseydim bu kadar hareketli, bu kadar hırçın olduğunu, bilmiyorum bu şeyin altına girer miydim? Şimdi yalan söylemeyeyim çünkü inanır mısınız? Benim her tarafım ısırık içinde ve çok agresif ama ben çok sevdiğim için bir yere vermiyorum, kimseye vermiyorum. Çünkü biliyorum ki ondan sonra gerçekten kalbim ağlayacak, ağlayacak, ağlayacak ve ben daha beter olacağım. Onun için onu hem hayatta olmaya, tutmaya çalışıyoruz. Şu anda da çok daha iyi. Mamalarını tek mamaya çevirdik şu anda. Ve onun bağırsaklarını iyi edebilmek için hem bol su içirmeye çalışıyorum. Aynı veteriner beyin dediği gibi işte birkaç gündür çıkacaktı ama maalesef iyileşememişti. Ondan dolayı şimdi size göstereyim. Gerisine siz karar verin. Yani bilmiyorum ne düşüneceksiniz. Ona da benim kucağıma gelince zaten biliyorsunuz haller oluyor. Neyse ben getireyim. Lekiciğim gel bakalım gel. Gel bizim güzel takipçilerimize. Hı, gel bakayım. Aslında Lekiciğimin problemi çok obur olması. Gerçekten bunun kadar mama yiyen, bunun kadar mama tüketen bir potur daha tanımıyorum. Onu hayatta tuttuğumuz için çok memnunum. Bu yaramaz var ya, bunu ben ne yapayım? Bu el bebek gül bebek ve inanır mısınız 4,5 kilo, bakın bakın. Bu daha 6 aylık, bu mamaları yemekten 4,5 kilo oldu. O da sizleri özlemiş değerli takipçilerim. <laughs> Bu bakar mısınız hemen böyle dişlerini geçiriyor, ellerini, onları, bunları. Yani onu yaşatmaya çalıştık biz. Ben onu bir yere tıkıp da şey değil. Çünkü gerçekten biliyor musunuz insan gibi zaten biz anlamadık ilk hasta olduğunu. Şöyle başladı <laughs> bir şeyler yapmaya. Ben dedim ki bu da mı ölüyor yoksa? Yani ben bu kadar beceriksiz, bu kadar iyi mama alırken, bu kadar severken nasıl oluyor falan diye. Ama meğerse bağırsak ve karın problemi varmış. Aslında çok kuvvetli bu ha. Ben size söyleyeyim. Çok kuvvetli. Bildiğiniz gibi değil bu tekir. Bu tekiri ben böyle yapıyorum. Hop bidi hop bidi yapıyorum. Değil mi tekircim? Dur, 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 dur. Bakın yani görüyorsunuz bu kaplan cinsi tekirlerdenmiş. Benim de şansıma bu kaplan geldi. Dur canım dur. Neyse ben bu arada kapatayım bakayım ya da onu biraz yere bırakayım. Evet o birazcık dolansın. Böyle işte onu şey yapıyoruz. Klima devamlı çalışıyor. Kendisi sıcak su torbasının içinde 3 saatte 4 saatte bir torbasındaki suyu ne olursa olsun değiştiriyorum. Yemeklerini ve suyunu, özellikle içeceği suyu hem iyi su kullanıyorum hem de devamlı onu gözetim altında tutuyorum. Lütfen merak etmeyin. Benim hiçbir canlıya verebileceğim bir zarar yok. Onun için rahat edebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Bakın şu anda bir şey kırıyor banyoda. <laughs> Bakın duyuyor musunuz sesi bilmiyorum. Neyse sizleri Allah'a emanet ediyorum. Değerli takipçilerim, yurt içinde ve yurt dışındaki tüm takipçilerimin, bir saniye lütfen. Lucky'cim. Lucky'cim ne yapıyorsun? Gel bakayım gel. Gel canım benim gel. Gel. Gel güzelciğim benim gel. Gel yavrum ya gel. Gel canım benim gel. Gel. Gel anneye. Evet, Lucky şu anda banyoda, duşakabinin kapısı açıktı maalesef. İçine girmiş. Oradaki şampuanlardır, işte malzemelerdir, onları talan etmek durumunda. Canı sağ olsun, yıkarım, dezenfekte ederim çamaşır suyuyla. Evet, böyle benim değerli yurt içindeki ve yurt dışındaki takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Gerçekten kanalımız çok özel ve güzel bir kanal. Dediğim gibi çok daha değişik şeyler de yapacağız. Sizlere bugün ne yaptıklarımı anlattım. Bir önceki vlogta da zaten bugün esas ne için çıktığımı söylemiştim. Lütfen kendinize iyi bakınız ve Yüce Rabbime emanet olunuz.